Merhaba arkadaşlar, ben Lifluk.
Ben de Kravlet.
Ve bugün Sky Sky Survival Island of Junara'nın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Tam söyleyemedim ama işte hoş geldiniz.
Evet, bugün karşıda gördüğünüz adaya gidiyoruz.
<laughs> Göremediniz daha, ben gitmedim çünkü geliyor.
Ee, şey teknik sorundan dolayı ben bir süre video çekemeyeceğim ama çekeceğim ama hani e, az çekeceğim. Hani bazı videolar şimdi Doğukan çekecek. Onunla
Seriyi ben devam ettireceğim aynı şekilde.
evet, onu söyleyelim. Ve akşam oluyor sanki galiba.
Burada şey spamları var.
Gider mi oraya karşı Ender Pearl?
Zombi. Dikkat et bak, merdivende shift işlemiyor. Demiştim ama. Ve ben gittim. Hop. Abi geldi. Şimdi burada chest var, ne diyor? Ee, Headsman işte Headman's X var. <clears throat> Sharpness sekizli, vay.
Şey, e, ne onun adı?
Bir sürü ay
Torşun var mı?
torch çok almadım ya. Bir sürü iron ingot, yani altı tane iron ingot, dokuz tane de gold ingot var. Bunları şey yapmayalım. Ee, istersen şey açsana, hani keep inventory true açsana, ölmeyek.
Tamam.
Ya da fark eder.
Game mode'a girmem lazım ama.
O zaman boş ver ya, sonra açarız. Oy abi bak bu geliyor. Dur ben şeyi kullanayım. sekiz. İşte bu ya. Bir de looting iki var düşün. Bak arkanda.
Yalnız burada torç lazım, biliyor musun?
Abi tek atıyorum lan.
Of.
Ne oldu? Işınlan ışınlan yanıma.
Slam Wise veriyor.
Işınlan yanıma.
İtemlerim sende.
Ben, ben öleceğim şimdi, dur. Aman ölme. Arkanda. Sen çık dışarı çık. Hatta ikimiz de çıkalım. Şeyin var mı?
Ya ne vuruyorsunuz siz bu Allah'ım.
Pickaxe'in var mı?
Oh.
Pickaxe'in var mı? En azından var mıydı yani? Ha, varmış. Benim balta da kırılacak ha. Bekle ben spawner'ları kırayım hemen. Yes bebeğim kırıldı.
Ya bana şey denmişti.
Dur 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 yavaş, ışınlama yanıma.
Şu e, adada arayın bir yere e, ne onun adı?
Ya yerde itemler var, onları niye almadın?
Çan gibi çan. Çan gibi bir yer var. O çanın içinde güzel bir kılıç var denmişti. Ben çanı gördüm, şimdi o kılıcı almaya gidiyorum.
Abi bana yardım etsen burada mantıklı olmaz mıydı?
Kıl- şu an hiçbir itemim yok şu an ama.
Aa, of. Abi ya bırak.
Hatta ben de öldüm. Çabuk ışından, çabuk çabuk çabuk.
Çabuk ışından ışınlanamam ki ben sana. Chat kapalı.
Ya of.
<laughs>
Hadi ışından.
Chat kapalı. Dur açayım.
Tamam. Orada gördüğünüz game mode'da ayrıca ölmemek için son anda almıştık. Al kaç dışarı hemen.
Allah belanızı versin. Gelmeyin bir be!
Oy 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 oy.
Çabuk teleport oradan. Çok az canım var.
Abi ya. A K K'nin ta A K K ya.
Fail. Sen bütün Ender Pearl'ları aldın mı chest'ten?
Evet. Zaten dört tane vardı.
O zaman burada bekliyoruz ve itemler orada kalıyor.
Hemen gidip alalım.
Nasıl gidip alacağız?
Ana. Abi ben dedim sana şeyi aç diye ya.
Abi aç dedin ama sonra game mode alma dedin.
Aa, unuttum. Sorry. Sen git al gel iyi itemları.
Give Give Crawlet yüz otuz yedi bir. Redstone torch şuraya yazayım.
Bir de hazır gittin game mode'la al itemları geri gel bence. Hani bir şey almadı zaten. A- ayrıca kusura da bakmayın hani gördüğünüz ne olduğunu, nasıl insanlarla ce- cebelleşiyoruz.
Gidiyorum. <laughs>
Niye kırıldın lan?
Ne bileyim.
Düz değil dedim ondan.
Evet. Ya.
Al itemları gel yanıma, buradan devam edelim. Hani hangi çan demiştin sen? Ne çanı?
Sen göstereceğim.
Burada da end var gördüğünüz gibi. Burada
Teleporttan yanıma istiyorsan direkt ya. Game of sıfır çektim şu an.
evet.
Ananı creeper'ını.
Oy! Ha, item. Versene bana iki üç tane kılıç falan.
Dur bir dakika. Şurada bir tane çan olması lazım.
Benim baltamı ver.
Öldür onu sen. Ben şu çana gideceğim.
Çok zor ölüyorlar. Oğlum geliyorlar, hayır. My first one.
Öldürsen onu. Öldürsen çok güzel olacak. Kılıç var. Yalnız orada kılıç yoksa o yeyi yaktım bak. O aboneyi öldürdüm.
<laughs>
Yoksa orada kılıç.
Lan arkadan vurdu, arkadan vurdu. Ev, evladı.
Oy!
Ne oldu? Ne oldu?
Ee, şey.
Ne?
Diamond kılıç özellikleri sayıyorum. Sharpness üç, Smite üç, Bane of Arthropods üç, Fire Aspect bir, Knockback bir, Looting bir, Efficiency bir, Silk Touch bir, hepsi var. Thorns, Aqua, Projectile Protection, Blast Protection.
Ver onu, ver bana.
He.
Ben de göstereyim, videodayım ya hani.
Tamam at sonra ama.
Ha.
Kılıç benim.
Arkanda. Of, amma kıvırdım be.
O kılıç.
<laughs> Ananı. Yuh. dört yüz dört error vermiş yalnız ha, gördün mü aşağıdakilere? Hadi yukarı çıkıp benim itemlarımı alalım o zaman.
Ama dur sana birkaç tane item atayım buraya gel. İyi ki geldik be.
Aşağı düştüm. Tamam geldim.
Oğlum ben bunu var ya şey yaparım lan sürekli.
Yaların.
Hayır, elmas bulup bulup şey yaparım.
Elmas bulup bulup ne yaparım lan?
Ne bileyim lan. Tamir edersin.
Heh.
Tamirleşirsin. Benim itemları al da gel aşağıya hadi.
Abi yukarı çık, burada yukarı çıkma yer var, gel.
Item'im yok ki, nereye geliyor?
Diamond kafalık buldum, gel.
Onu, onu artık bana ver yani.
Vereceğim gelirsen. Sen
What's in your head? At. Alayım mı?
al al, attım arkanda. Aldın yani, şu an almış olman.
Sen keep inventory yaptın mı?
Yaptım da e, şey yap, o torçlarla baya şey e, onlarla torç yap bayağı bir. Bana ver sonra. Biraz yarısını.
Hmm.
O kömürlerle torç yap. Dur sana kasklarımı falan al sen.
Al. Attım.
Al şunları sen.
Kaska ihtiyacım yok ki benim. Acaba bu chain leggings'ler nasıl tamir ediliyor?
Hadi gel. Ulan gece mi olmuş? Yok lan.
Yok, orası karanlık. Üstte chest var. Direkt onu kestim yalnız buradan ha. Ne var? Bana
Glass block bow falan var. Diğerleri işte stone saçma sapan şeyler.
al al tamam. Hepsini al da. Açız sonuçta biz.
Dur şurada şuradan kıralım. Gel hiç inme. Oralarda chest illa vardır. Tepelerde mepelerde.
Lan oğlum bana da yer bırak ya.
Al atıyorum. Ya da çıktıktan sonra.
Bir şey
Zaten chest mes yokmuş burada. Büyük ihtimalle karşıda var.
olsun. Ya da bayrağın orada var. Ben de burada böyle sazan gibi bekliyorum seni.
Burada eee üç tane diamond, iki tane emerald, üç tane iron ingot, bir de kitap var. Kitap evdeyken okuruz.
Niye? Oy. Hadi eve gidelim o zaman.
Abi bence dönelim.
Tamam.
Ve aşağıdaki ağ, şeylere ağlardan birini atlıyorum.
Atla. Arkasından chest varmış lan.
Oh, al onları lan.
Gördüğünüz gibi. Aldım.
Hemen kaçalım diyeceğim de Ender Pearl atabilecek miyiz acaba?
Bak bir dakika, bana bak. Bana bak. Bana bak. Mertkan. Lan arkanda.
Ah!
Bana bak. Gözlerini içine bak. Beni seviyor musun?
Dur!
Mertkan.
Ölüyorum! Çabuk! Ve keep inventory true yapmamışız.
Suratıma tokat attım.
Dur ben game mode'a gidip halledeyim.
Abi.
İtem almıyorum.
Bunu nasıl unutursun?
Cidden almıyorum item. Yaptım. Patladı herhalde.
Nerede yaptın onu sen ya? Öyle bir dalga nasıl olur ya? Allah'ım ya, adam gibi Mert duruyor yazmış, bir şey yapmamış, patlatmış herhalde, bilmiyorum. Sonuçta artık giden gitti. Fail'li bölüm bunun adı.
Diamond kılıcım da gitmiş yalnız. Of.
Aa, ne yapalım? Kader, kısmet.
Ama sen öldün değil mi? Aşağı atma, aşağı atlamadın.
Aşağı düştü itemlerim.
Yaratıcıda mısın sen?
Evet geliyorum şu an.
Bak burada şey ama komuta bile burada.
Tam oraya koydum işte, bekle. Bir de.
Itemları mı alacaksın?
Şu hareketi yapmam lazım biliyor musun? Sadece şunu bak. Dur bir, de, bir tane daha almam gerekiyor şu an torch. Heh. Şu hareketi yapınca olacakmış.
Bakalım.
Game mode sıfır. Lan game mode alamıyorum. Game mode sıfır. Ha.
Evet doğru. Keşke bundan alacağını düşünseydim.
Keşke. üç tane diamond var, iki tane emerald falan var.
Hemen ne güzel.
Ben chest'e koyuyorum gereksizleri.
Tamam at. Bunlar gidip oradan topladı. Hani ay- şeyle almadı, alsa zaten yani böyle alamaz.
Başka chest yok mu?
Chest yok, yapayım dur.
Dur, yap dur ben yapıyorum.
Yap, odun harcama. Al double daha çaktım. Al sana artık biz Creeper kardeş, Creeper kardeşleriz.
Bu açılacak mı sence?
Böyle daha kolaydı. <clears throat> Her neyse işte ya, bu seri de güzel hani. Biz sevdik. Siz de sevdin.
Hoş.
Siz de sevin.
Şöyle yapsak daha hoş olabilirdi Doğukancığım.
<laughs> Ya nereden bileyim ben onu be? Nereden bileyim? Abi şimdi ben e, ben bir tane şeyi tamamlayacaktım ama işte tamamlayacak şeyimiz yok.
The ench-
Yetecek kadar gold'umuz yok.
Bir şey soracağım. Ben bu, biz bu wool'ları falan nereden bulacağız acaba?
Yolda vardı hani sen kırdın ya game mode'la. Ama wool istiyorum bakalım. Hayır wool istemiyor ki hiç. Allah belasını bunların ya. Bir tane bile wool koymamış. Hepsi şey. Yerleri kim kırdı?
Ben kırmadım. Creeper falan mı patladı? Şunu çekince ne oluyor acaba?
Ha ışınlıyor seni bir yere. Çekme sakın.
Çekeyim mi? Çekeyim.
Çekme çekme. Ben single'a çektim, çekme.
Tamam lan.
Oyun bittiği zaman çekeceksin sadece onu.
Tamam. Hadi uyuyalım o zaman. Yarın da küçük ufak bir yere gideriz, ondan sonra videoyu bitiririz.
Tamam. Aynen.
Yarın yalnız.
Yarın. İşte bugün mesela ayın yirmi sekizi. yirmi dokuzunda.
Bugün yirmi sekiz yalnız.
Bugün yirmi sekizi.
Evet.
Tamam o zaman bugün yirmi sekiz dedim.
Her neyse be.
Videoyu izlersin görürsün kardo.
Tamam.
Kardeş hadi bakalım.
Aldım altı tane Ender Pearl.
Ben de iki tane alayım.
Ben kendime kılıç mılıç yapayım Diamond'dan.
Ya ben Iron Ingot, a, a- Iron Block yapıp aslında şey yapsam mı?
Oğlum bırak lan birazını. Ne yapacaksın?
Monument'ten bir tanesini tamamlasam mı?
Hayır hayır hayır. Ne gerek var şimdi? Monument.
<laughs> Abi Cobblestone Generator yapalım ya. Ama lav yok.
Ya ona da gerek yok. <laughs> Onu da boş ver.
Tamam tamam.
Yedik.
Evet. Yemek de al. Hadi gidelim ya. Nereye gidelim acaba?
Ender Pearl'ları alsana.
Aldım ben iki tane.
Bana iki tane yeter. Biri gidiş, biri dönüş.
Torç alayım bekle.
Acaba nereye gitsek? Ee, bence şuradaki şeye gidelim. Bak bak bak. Burada bir yer var.
Ufak bir yere gidelim.
Ufak bir yer hem de yakın.
Tamam.
Bak şu şey. Temple.
E, kömürü kastedi keşke oradan ya. Ne, ne, neresi?
Temple, temple, temple gibi bir şey, gel bak. Lan gel, diğer taraftayım. Bak şuraya.
Bu ben seni hala göremedim. Heh.
Allah belanı.
Öldün.
Ay yaşıyorum. Bak neredeyim. Dur tepeleneyim ben sana.
Ve baba attı. Diamond block var.
Bekle. Bekle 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 geliyorum.
O diamond block'ta şey var.
Ne diyor?
Bence bir şey ol- olmalı.
E, please don't take it. Please man please. Bunu al.
Bir dakika, aldığım gibi sen orada bekle, aldığımız gibi atlayacağız tamam bak. Tuzak varsa.
İyi de demir, demir kazmam yok. Ver atsan bana.
Bende var.
Ben kazayım mı?
Of al.
Lütfen. Eyvallah kardeş. Şimdi lütfen kırmayın diyor.
Ne yaptım biliyor musun?
Ne yaptın?
Atlarken Ender Pearl attım, ölmeden atladım.
Bana Ender Pearl versene bir tane.
At, geldim ki ben buraya. Sen kıracağım deyince.
O zaman ben T P atarım sana. Şimdi.
Kıracağım deyince geldim.
Şimdi T N T falan varsa hemen ışınlanırız. Açayım sesleri birazcık. Allah! Lan! Tamam. Sesi duyuyorsun. Allah! Buraya geliyor. Bebeğim çok havalıydı be.
Şu şeyin üstüne gitsek mi acaba?
Bir bakalım abin Diamond Block'u aldı mı almadı mı?
Atsana.
Ne?
Kazmayı.
Gel.
Başka neresi var lan?
Bir saniye.
Of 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 of.
Yine ben. Zaten başkasını bekleme, beklemeniz çok mantıksız olur.
Ha dur şimdi şu üstü kapalı yere atmaya çalışacağım ama atabileceğim mi?
Nereye? Şu şeye mi?
Evet.
Diamondlar falan filan var. Ve Lif, ay Lif diyorum. Kraliyet R S. Öldü.
Bekle şimdi. Baba atacak şimdi, rahat ol.
Ben giderim oraya ya. Bakın. Şeysiz seyahat.
Nerede duruyorum şu an?
Kır, kır gir içeri. Tabii kırarsan düşme imkanı çok fazla.
Girdim be.
Bir dakika ben de geleyim de.
Bom. Bütün itemler düştü yere.
Bir şey patladı lan orada.
İşte creeper patladı ve bütün itemler yerde şu an.
Ben hala <laughs> dört koyuyorum.
Ama emerald falan var. Biz buraya süpürürüz. Demir falan var.
Dur bir geleyim de göstereyim.
Kork kork yaptı biri. Yaptı.
Okey.
Enderman.
Tamam. Tamam.
Tamam tamam.
Yani.
Tamam Enderman. <gasps> Allah belanı versin Enderman senin. Enderman var arkanda, dikkat et. Ve benimle birlikte aşağı atladı gerizekalı.
Diamond var burada.
Ne kadar salak.
Ve Diamond aldım.
Adamsın. Ben bütün heyecanı kaçırıyorum.
Ha?
Keşke sen çekseydin. <laughs>
<laughs>
Ben sürekli ölüyorum ya. Ne şey bir insanım.
İşte ölmemen lazım. Bu işler böyle.
My bir sword'la geliyorum.
Gitmek kolay değil.
Tamam lan tamam. Artistik yapma bana. Allah.
Öyle Survival serisi çekip çekip olmaz lan. Yani oh.
Emerald. Alsana Emerald.
Almamış mıyım?
<laughs> Abi bir şey diyeceğim. Hani biz duyuru videosunda Wolf Team çekeceğiz falan filan dedik ya.
Ha, inanmışlar.
Ciddiye alanlar olmuş.
Bazılar yani bazı insanlar.
Hani bırakın ne Wolf Team'i ya. Allah için, Allah Kur'an-ı Kerim ümmeti Muhammed için ya. Aşağı chest var, ben ölümünü atladım. Ne var chest'te? Bir sürü grass. Aa, grass block var. Ve dört var. Hem de iki stack dört var.
Bu, bugün bayağı bir ilerledik sanki lan.
dört değil beş. Ha, o kötü esprince, espri yapınca bir şey olmuyor. Ben yapınca
Aa, şuraya çok yakın bir yer varmış. Bir dahaki bölüm oraya gidelim.
ben indim bir yere ama
Şimdi de gidelim.
ay, hiç ayranım yok lan benim.
Neyse. Bende var on bir adet on bir.
Milli içkimiz ayran.
Biz niye bizim adanın hiç altını yemedik de bir şey yokmuş gerçi.
Tamam, bitirelim o zaman bölümü, aldık oralarda.
Tamam, üç deyince benim yanıma teleportlansana. Tamam mı?
Tamam.
Teleportlanma. Düştüm çünkü. Evet, burada bitirelim o zaman bölümü. Ben bir tane chest'e koyayım. Veya işte pişireyim falan filan.
Göstereyim ben de.
Diamond Block'u hemen çeviriyorum Diamond'a.
Çevirme aslında bir şey tamamlarız. Bunu ben.
E, çevirdim de yap-, yaparız zaten. Şimdi item yapacağım Diamond'dan ikimize.
Her neyse tamam. Ee, bu bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde tekrar ben çekeceğim. Yani hatta artık seriyi ben devraldım, öyle diyeyim. Ee, çaldım ben seriyi.
Çaldı benden, evet.
Dedim bırak lan.
Tamam, şunları da aldıktan sonra
Her neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
ama, ama dur, şu, şu itemleri sana atmam gerek.
At. Haber bebeğim.
Al aşkım.
Evet. Videom bundan sonrası artı on sekiz kullanıcılarımız için.
Al.
Benim. Diamond. Gittin kürek mi yaptın? Aman tanrım.
Lazım oluyor be.
Kürek. Bak o spliff mi yapıyoruz lan? Gel. Spliff. Gel spliff de üstüme yoktur. Yazık sana. Ana kursu.
Hadi iyi akşamlar.
Tamam hadi. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve üç, iki, bir.
iki, bir.
Hoşça kalın.
Hoşça kal.